Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bambaşka bir oyunla yine sizlerle birlikte şöyle bir ilk izlenim yapalım dedim. Disco Simulator'le sizlerle birlikte olacağım arkadaşlar. Hemen oyuna geçiyorum. Evet, oyunumuz gün itibariyle, yani bu videoyu yayınladığım gün itibariyle beş Mart itibariyle çıkmış bulunmakta. Steam'den de oyunumuza ulaşabilirsiniz. Oyuna yeni oyun dediğimiz zaman ilk defa giriyorum ben de bu arada. Marta adında bir karakterle başlıyoruz ve aşağıda başlangıç için ekstra verilecek beş bin dolar, ekipman yüzde on daha ucuz diyor. Ee, çeşitli burada karakterler de var tabi, bunlar e, belli başlı. Sanıyorum kilitleri açtığımız zaman, seviye ilerlediği zaman bizlere verecek. Biz şöyle Marta'yı seçtik, ilerle dedik. Ardından bir kulüp seçtirecek bize. Evet, burada diyor ki bu kulübün amacı bir etkinlik düzenle, bir disco seviyesiyle bitir, geceyi yüz bin dolarla bitir gibi. Bir de böyle sanıyorum çeşitli kulüplerimiz var. Evet, biz şöyle ilk ile başlayalım. Çünkü ilk defa giriyoruz oyuna. Hem mekaniklere de bir alışalım. Şimdi kulübümüzün adı ne yapalım adını? Şöyle saçma saçmalog diyelim. Club'ın adına standart mod, yaratıcı mod diyor. Standart modu seçtim ve oyuna başla diyoruz. Haydi bakalım. Evet, ilk olarak klasik tabii. Hemen salon mobilyası satın al dedi. Biz şöyle bir girelim. Bakalım salon mobilyası neymiş bunlar? İnşaat var. Salon mobilyaları burada. Burada temel çalışanlarımız var. İyileştirmelerimiz var. Ha, anladım. Yani bu kilitleri açtığımız zaman şunlara da erişim sağlayacağız. Güzel. Etkinlik takvimi, biz burada etkinlikler yaratacağız. Ve tabii disco seviyeleri. Şimdi mesela beklenen müşteri sayısı otuz diyor. Evet, bakın itibar sıfır şu anda.
Ne anlatıyor hoca ya?
beş yüz itibara ulaştığımız zaman tabii bu açılacak. Hadi bakalım bir şöyle bir biz bir salon mobilyalarıyla başlayalım abi. Şöyle en küçükleriyle başlayacağım arkadaşlar. Çünkü bunları bir ilk aşamada deneyeceğiz.
Mobilyalardan bir fedai işi al diyor bir de. Barmen aldık. Heh, bir de fedai şu oluyor herhalde. Tamam, fedaiyi de aldık abi. Ee, kulüp gereklilikleri konusunda başka bir şey var mı? Yok. Burada bir eksiğimiz var mı? Yok. Etkinlik yarat dediğimizde tabii bunlar zamanla biz yaratacağız. D J'leri getiriyoruz anladığım kadarıyla. Ee, çok yüksek fiyatlara alabileceğimiz D J'ler de var. Şu an bizim paramız yetmiyor hatta bunlara. Ee, burada bir şey var mı ya? Eksik bir şeyimiz kaldı mı? Kuyruk ayarlanmadı falan diyor ama. Bir başlatalım mı diskoyu ya? Bir başlatalım. Bakalım neler yaşayacağız.
Adem evvelinden beri bir yanımız noksandır.
Evet, ilk müşterilerimiz geliyor. Müziği veriyoruz. Biz bunu aslında Batuhan Türkoğlu dansı diyoruz ama. Allah Allah. Ha, bir de hızlandırma şansımız var. Devasa bir mekan yapabiliriz biz buraya. Devasa bir dans pisti. Bunlar neymiş mesela? Şu an mutlu müşteriler, mevcut nötr müşteriler. Evet. Yani şu anda aslında bu noktalarda olumsuz bir şey görmüyorum. Ee, fena yapmamışız gibi gözüküyor şu anki ilk aşamada. Evet. Barmenimiz iyi. Bakalım mesela Adrian Bey memnun. Heyecanlı müşterilerimiz var. Tuvaletler de bayağı sağlam kullanılıyor. Aslında keşke oraya da bir paralı bir şey yapabilsek ya. Maşallah. Gelin gelin. Buyurun efendim. Harbiden biz biraz fazla mı güzel bir mekan yaptık? Ne yaptık? Ee, şöyle bir şey dikkatimi çekti. Alt tarafta biz diskoyu başlattık mesela bu gece için. Bakın alt tarafta hazırlık, yani bizim bu mobilya vesaire satın aldığımız alan tamamıyla yok. Ee, yani ben şu anda buraya masa falan ekleyemiyorum. Gecenin sonunda sabaha karşı biz bunları ekleyeceğiz diye tahmin ediyorum. Ee, bunların bir kısaltması var mı bakalım, biraz hızlandıralım zamanı. Hızlı hızlı aksın. İlk gecemizi tamamlayalım bakalım neler yaşayacağız. Ee, şu ana kadar bir olumsuzluk görmedim ben. Evet, dağınık çöpler diyor. Evet.
Bunları ne yapacağız? Dağınık çöpler. Sarhoş müşteri. Herhalde onunla güvenlik ilgileniyor. Ne yapıyoruz bunu? Manuel çöz. Manuel olarak bunu çözüyorum hemen.
Siktir git lan.
Çözdüm. Burada çöp var. Ha, buraya çalışanı gönderebiliyoruz. Mesela bunu ben kendim temizledim. Bunu da çalışanı gönder dedim. Bu olay için gerekli çalışan yok. Okey. Yani temizlikçi falan eklenecek yüksek ihtimalle. Biz bunları kendimiz manuel çözüyoruz abi. Şu an için yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. Mini oyun. Burada ne diyor? Tamam. Neydi o ya? Evet, buraları çözelim abi. Bu müşterimizin sorunu. Bitti. Evet. Gecenin özetine baktığımız zaman bin iki yüz doksan dolar kazanmışız. Ee, itibar galiba bu. Evet, yirmi üç itibar kazanmışız. iki memnun olmayan müşteri, beş sinirli müşteri ama on dokuz heyecanlı. Yani en pozitif müşteri sayısına ulaşmışız arkadaşlar. Biletlerden bin altı yüz dolar kazanmışız. Bir dakika. Bu ne? Ha, bu total. Okey. beş yüz doksan dolar da bardan kazanmışız. Güzel. Gayet güzel olmuş bu. Şu müziği ben durduracağım artık. Evet. Şimdi biz burada bu şekilde ekleyebiliyoruz. Burada güvenlik, temizlikçi ve teknisyen gelecek. İleri düzey çalışanlar yükseltmesi gerekli diyor. İleri düzey çalışanlar yükseltmesi. Ne lazım buna? üç bin dolar lazım arkadaşlar. üç bin doları verdik ve ileri düzey çalışanlar geldi. Temizleyici pozisyonu diyorsun abi. Şunu getiriyorsun. Anladım. Okey. Bunu mesela ben şimdi buraya koyacağım. Buraya bir oda yapacağım. Daha doğrusu. Burada temizlikçiyi doğrudan iki kişi e, bulunabilecek. Aynı zamanda güvenlik için de şöyle bir odamız olacak. Yine buraya bir oda vereceğiz. Ve burada da yine iki tane güvenlik koyabileceğiz arkadaşlar. Bu duvarları falan kullanıp teknik pozisyonu dediği alan neymiş ona da bakalım. Hemen personel çalışan pozisyonları diyor. Usta çalışan eğitimi bir de tabii bir de bir personelleri yükseltme olayı olacak bizde. Ee, daha usta, daha iyi personel koyduğumuzda daha hızlı servis, daha fazla para kazanma gibi şeyler gelecek. Şık süslemeler gelecek, şık mobilyalar gelecek ve e, ekipman tarafında, yine sahne tarafında, disco tarafında çok daha etkili malzemeler kullanabileceğiz ve böylelikle geliştirebileceğiz arkadaşlar. Bence gayet tatlı, güzel. E, bu tarz simülasyon oyunlarına zaten bayılıyorum ve yine o beklentimin üstünde bir oyun yapılmış. Daha bugün çıktı oyun. Ee, umarım çok çeşitli güncellemeler de gelecektir bu oyuna. Ama uzun süredir benim listemde olan bir oyundu. Sevgili Games Incubator'e de çok teşekkür ediyorum oyunu bizlerle paylaştıkları için. Arkadaşlar abone olmayı unutmayalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde devam edeceğiz.